Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz diye soracak olursanız arkadaşlar. Bugün yine P V P geliştiriyorum serisinin devamıyla karşınızdayım. İsterseniz lafı fazla uzatmayalım. Geçen video girişini bayağı uzatmışım. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk, ilk V C'mizle karşınızdayım. Şey atarken kasıyor ya. <clears throat> Şey atarken kasıyor. Bayağı sıkıntı. Abi pingim mi çıktı cidden ya? Çıldıracağım cidden. Pingim çıkmış. Neyse. Aldık ilk turu. Pingim çıksa bile aldık yani. Abi oradan niye ok atmaya çalışıyorsun ya? Oradan ok tutturunca ne olacak ben onu anlamadım. Ya kafana indireceğim şu balı. Arkadaşlar az önce e, ikinci turu göstermedim çünkü direkt adam çıktı. E, bir canı bayağı azalmıştı, çıktı sonra. O yüzden direkt hiç koymayayım dedim o turu. E, şimdi ikinci turla devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci V C'mizle karşınızdayım. Abi niye oradan okuyorsunuz? Kritik kaçırdım ya. Kaçacağım, kalkanım yok. Bugün hava kötü olduğu için biraz internetim de kötü olabiliyor. Çok kötü hit kaçırdım. Ben ilk roundumuzu aldım. Arkadaşlar bu arada ben o kadar yani bırakmıyorum videoyu çektikten sonra. Çalışıyorum yani. Çok iyi hit kaçırdım. Ben de hit kaçırdım ama. Kaçacağım. Kalkanım yok.
Evet, bu V C'yi de kazandım. Arbaletle vuruyorum. sıfır nokta sıfır can ne ya? Evet. Üçüncü V C'mizle karşınızdayım. Bu son V C olacak. <clears throat> Böyle şu V C izleteceğim size günde. İşte günden güne V C'lerimin nasıl iyileştiğini göreceğiz. Bu adam bayağı iyi oynuyor. Bu adam bayağı iyi oynuyor. Ben bu adamı yenilirim. Bu adam çok iyi oynuyor. Normal. iki sıfır bitmesini istemiyorum ama iki sıfır bitecek. Abi Sword oynamıyoruz ya. Kaçarım ki. Şimdi kaçarım. Cana bak ya. Ya git ya. Taktiği hep yapıyorlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız sevinirim. Ee, görüşmek üzere ve bay bay.